Cumhuriyetin ilk yılları Türkiye'nin sanayi hamlesi için büyük bir dönemi temsil ediyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında fişek fabrikasının kurulması Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğindeki bu büyük değişimin başlangıcıydı. Atatürk'ün sağlığı süresince atılan temellerle birlikte dışarıdan aldıklarımızı şimdi kendimiz yapıyoruz sloganıyla yola çıkıldı ve her fabrika bir kaledir sözünün sonuçları oldukça etkileyiciydi. Toplam üretim yüzde seksen arttı ve bu Türkiye'nin kendi kaynaklarına dayalı bir ekonomi inşa etme kararlılığını yansıtıyordu. Kömürde yüzde yüz, kromda yüzde altı yüz, diğer madenlerde yüzde iki yüz artış yaşandı. Demir üretimi sıfırdan yüz seksen bin tona çıktı. Şeker üretimi ise iki yüz kat arttı. Atatürk'ün vizyonu ve ileri görüşlülüğüyle kurulan kömür, çimento, şeker, uçak, ipek ve deri fabrikaları sayesinde Türkiye, Kurtuluş Savaşı'nın hemen ardından kalkınmaya başladı. bin dokuz yüz yirmi altıda başlayan şeker üretimi bin dokuz yüz yirmi yedi otuz arasında beş bin yüz altmış iki tondan doksan beş bin yüz doksan iki tona çıktı. Tekstil sanayi ülkenin tekstil ihtiyacının yüzde seksenini karşılar duruma geldi. bin dokuz yüz yirmi dört yirmi dokuz arasında pamuk ürünleri üretimi yetmiş tondan üç bin yedi yüz yetmiş üç tona, yün dört yüz tondan yedi yüz altmış üç tona, ipek iki tondan otuz bir tona çıktı. Ancak ne yazık ki sonraki yıllarda bu mirasın korunması ve sürdürülmesi konusunda bazı zorluklar yaşandı. Miras olarak kalan bu fabrikaların birçoğu işletilememekten dolayı kapatıldı, özelleştirildi veya satıldı. Örneğin geçtiğimiz yıllarda on dört şeker fabrikasının satışa çıkarılması büyük tartışmalara neden oldu da ne oldu? Türkiye'nin ilk yıllarında ağır sanayi üretimi yüzde yüz elli iki artmış ve kalkınmanın anahtarı olan bu fabrikaların bir kısmının yerinde artık sadece eski günlerin hatıraları yaşıyor. Bu dönem Türkiye'nin kendi sanayisini kurma yolculuğunda dönüm noktasıydı ve bu mirası koruma ve yeniden canlandırma sorumluluğu günümüzün insanlarına düşüyor açıkçası. Umudum sizsiniz yani. Ben anlatıyorum sadece. Ve bakın size birkaç örnek sayayım. Biraz kronolojik olabilir. Ankara Fişek Fabrikası bin dokuz yüz yirmi dört, Gölcük Tersanesi bin dokuz yüz yirmi dört, Şakir Zümre Fabrikası bin dokuz yüz yirmi beş, Eskişehir Hava Tamirhanesi bin dokuz yüz yirmi beş, Alpullu Şeker Fabrikası bin dokuz yüz yirmi altı, Uşak Şeker Fabrikası bin dokuz yüz yirmi altı, Kırıkkale Mühimmat Fabrikası bin dokuz yüz yirmi altı, Bünyan Dokuma Fabrikası bin dokuz yüz yirmi yedi, Eskişehir Kiremit Fabrikası bin dokuz yüz yirmi yedi, Kırıkkale Elektrik Santrali ve Çelik Fabrikası bin dokuz yüz yirmi sekiz, Ankara Çimento Fabrikası bin dokuz yüz yirmi sekiz, Ankara Havagazı Fabrikası bin dokuz yüz yirmi dokuz, İstanbul Otomobil Montaj Fabrikası bin dokuz yüz yirmi dokuz, Kayaş Kapsül Fabrikası bin dokuz yüz otuz, Nuri Killigil Tabanca Havan ve Mühimmat Fabrikası bin dokuz yüz otuz, Kırıkkale Elektrik Santrali ve Çelik Fabrikası bin dokuz yüz otuz bir yılında genişletildi çünkü yetmedi. Eskişehir Şehir Şeker Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Turhal Şeker Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Konya Ereğli Bez Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Bakırköy Bez Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Bursa Süt Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, İzmit Paşabahçe Şişe ve Cam Fabrikası bin dokuz yüz otuz dörtte temeli atıldı. Zonguldak Antrasit Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Zonguldak Kömür Yıkama Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Keçiborlu Kükürt Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Isparta Gül Yağı Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Ankara, Konya, Eskişehir ve Sivas Buğday Siloları bin dokuz yüz otuz dört, Paşabahçe ve Şişe Cam Fabrikası bin dokuz yüz otuz beşte tamamlandı. Kayseri Bez Fabrikası bin dokuz yüz otuz dörtte temeli atıldı. Nazilli Basma Fabrikası bin dokuz yüz otuz beş, Bursa Merinos Fabrikası bin dokuz yüz otuz beş, Gemlik Suni İpek Fabrikası, bak düşünün Suni İpek bin dokuz yüz otuz beş, Keçiborlu Kükürt Fabrikası bin dokuz yüz otuz beş, Ankara Çubuk Barajı bin dokuz yüz otuz altı, Zonguldak Taşkömür Fabrikası bin dokuz yüz otuz beş, Barut, Tüfek ve Top Fabrikası yapıldı bin dokuz yüz otuz altıda. Nuri Demirdağ Uçak Fabrikası, bak uçak fabrikası, yıl bin dokuz yüz otuz altı. İlk Türk uçağı N U T otuz altı üretildi burada. Ya Malatya Sigara Fabrikası bin dokuz yüz otuz altı, Bitlis Sigara Fabrikası bin dokuz yüz otuz altı, Malatya Bez Fabrikası bin dokuz yüz otuz yedi. Bu fabrika hariç bütün bez ve dokuma fabrikaları Atatürk'ün sağlığında açıldı aslında. Ya. Seka, İzmit Kağıt ve Karton Fabrikası bin dokuz yüz otuz dörtte temeli atıldı. Karabük Demir Çelik Fabrikası bin dokuz yüz otuz yedi, Divriği Demir Ocakları bin dokuz yüz otuz sekiz, İzmir Klor Fabrikası bin dokuz yüz otuz sekiz, Sivas Çimento Fabrikası bin dokuz yüz otuz sekiz. Ben size şu kısıtlı zamanda sadece kırk altı fabrika saydım ki daha bunun bankaları var, özel teşebbüsleri var. Ya peki ne kaldı?
Allah kalana sahip çıkın. Ben saydım. Şu ana kadar olan bütün her şeyi saydım. Şimdi de yapıyoruz. Yapmamız da lazım. Çok da geç kaldık. Elimizde mevcut olanları geliştirmemiz lazım. Şu anki şartlarda her yapılan şey geçmişte yapılan üzerine bir tık eklenerek, geliştirerek, yenileyerek yapılması gereken şeyler. Tüm dünya bu şekilde yapıyor. Ben diyor araba yaptım ama onu diyor daha da geliştiriyorum diyor. Ben diyor uçak yaptım daha da geliştiriyorum diyor. Biz yapmışız zamanında N U T otuz altıyı da yapmışız. Öbür taraftan kapanmış, ne gerek var denmiş. Demir yolu, demir ağlarla ördük biz ülkeyi. E işte işletememekten dolayı ya efendim Cumhuriyet'in yüzüncü yılında her böyle e, önemli konuyu saymaya başladığım her videonun sonunda biraz böyle oluyor ama bunlar üzücü şeyler. Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. Şöyle birkaç güne yirmi dokuz Ekim olacağız. Umarım daha müreffeh, daha yaşanabilir, daha hür, vicdanı hür, fikranı, fikri hür. Bak o kadar şey yaptım ki sayamadım. Yani fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller olarak Cumhuriyet'in daha nice yüzüncü yıllarında daha güzel şeyleri konuşmak ümidiyle diyelim.